Gençler merhabalar. Modern atom teorisinin konu anlatımı video 6. Periyot ve grup bulma. Periyot bulma. Arkadaşlar elektron dağılımı yapılır. Elektron dağılımında en büyük baş kuantum sayısı ne yapar? Periyot numarasını verir. Gelelim A grubu bulma. Eğer elektron dağılımı S ve P orbitalleri ile biterse A grubudur. Arkadaşlar A gruplarına biz ne diyeceğiz? Baş grup diyeceğiz. Eğer elektron dağılımı S1 ile biterse ne deriz? 1A grubu. 1A grubu IUPAC'a göre kaçıncı gruptur sevgili arkadaşlarım? IUPAC'a göre birinci gruptur. Ve biz buna ne deriz? Alkali metal deriz. Alkali metallerin değerlik elektron sayısı kaçtır? 1'dir. Hangi değerli alır? Artı 1'i. S2 ile biterse 2A grubu. 2A grubu IUPAC'a göre kaçıncı gruptur? İkinci grup. İsimleri nelerdir? Toprak alkali metal. Değerlik elektron sayısı 2, değerliği artı 2'dir. Tabi burada özel durumumuz var. 2 helyumumuzun değerlik elektron sayısı 2'dir ama 8A grubunda yer alır. Elektron dağılımı P2 ile biterse öncesinde S2 vardı. P1 ile bitti. 2, 1 topladık kaç? 3A. 3A arkadaşlar dikkat ediniz IUPAC'a göre 3. değil 13. gruptur. Çünkü 2A ile 3A arasında 10 tane B grubu var. Biz bunlara da toprak metalleri deriz. Hangi değerlik elektron sayısı kaçtır? 3'tür. Değerli ise artı 3'tür. P2 ile biterse S2 P2 topladık 4A grubu. <coughs> 4A grubu 14. gruptur. Karbon grubu deriz. Değerlik elektron sayısı 4'tür. Artı 4 ve eksi 4 alabilir. P3. P3'ten önce S2 vardı, topladık. 5A grubu 15. grup IUPAC'a göre azot grubu deriz. Değerlik elektron sayısı 5, değerlikleri artı 5 eksi 3 arası. P4 S öncesinde S2 var, topladık 6, 6A 16. grup kalkojenler. Değerlik elektron sayısı 6, değerli artı 6 ve eksi 2'dir. 7A grubu P5 ile biterse 7A grubu S2 P5 topladık 7A. 7A 17. gruptur. Halojenler deriz. Değerlik elektron sayısı 7, değerli artı 2, artı 7 eksi 1 aralığı. P6 ile biterse 8A grubudur. 8A grubu 18. gruptur. Bunlara soy gazlar, asal gazlar deriz. Değerlik elektron sayısı 8'dir ama değerliği yoktur. Çünkü kararlıdır. Ne yapmaz? Bileşik yapmaz. Gelelim İkinci sayfamıza sevgili gençler. İkinci sayfamızda örneğimiz var. 16 tam dolu orbitali bulunan X elementi ile ilgili arkadaşlar 16 tam dolu orbitalini bir oluşturalım. 1s2 olursa 1 tam dolu. 2s2 olursa 1 tam dolu da buradan geldi. 2p6 oldu. 3 tam dolu orbitalimiz de buradan geldi. Sonra 3s2 1 tam dolumuz buradan. 3s2 3p6 3 tane tam dolu orbitalimiz de buradan geldi sevgili arkadaşlar. Sonra 4s2 oldu. Bir tam dolumuz da burada. Şuraya kadar 10 dolu. Sonra 3D dedik. D'nin kaç orbitali var arkadaşlar? 5. 3D 10 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar buraya kadar kaç dolumuz etti? 15 tam dolu orbital. Şimdi gelelim 4P. 4P'nin kaç orbitali var? 3 orbitali. Bizim kaç dolu orbitale ihtiyacımız var? 16. O zaman ne olacak? Bir tane dolu olması lazım. Eğer bir elektron olursa bir yarı dolu. 2 olursa 2, 3 olursa 3 yarı dolu. Bunun bir tane tam dolu olabilmesi için P kaçla bitmeli? 4. İşte burada toplamda bir tam dolu da buradan gelir. Toplamda 16 tam dolu. 2 de yarı dolu orbital olur. O zaman bunun proton sayısını topladığımız zaman ne yapacaktır? 34. Proton sayısı 32 değil 34'tür. Birinci yargımız yanlış. Arkadaşlar P orbitali ile bittiği için A grubudur. Kimle bitti? P. Son periyottaki, son katmanda kimi alıyorduk? S ve P. S ve P'nin üstlerini topluyoruz. Kaç etti? 6. 6A. Arkadaşlar daha önceki dersimizde değerlik elektron sayısına değinmiştik. Eğer elektron dağılımı P ile biterse değerlik orbitalleri kimlerdi? S ve P idi. Bu yüzden değerlik elektron sayısı S ve P'nin üstleri toplamıydı ki 6A'yı verir. Katman elektron dizilimi 2, 8, 18, 6'dır. Arkadaşlar bakalım. Birinci periyot, birinci katmanda kim var? 1s2. 2 elektron. İkinci katmanda arkadaşlar 2s2, 2p6 var. Orada da 8 elektron. Üçüncü katmanda ise 3s2 var. 3p6 var ve 3d10 var. Toplam kaç elektron? 18. Dördüncü katmanda ise 4s2 ve 4p4 var. Toplamda kaç elektron eder? 6. O zaman üçüncü ifademiz doğru olur. O zaman doğrumuz ne oldu arkadaşlarım? 2 ve 3 olur.
Gelelim B grubu bulmaya sevgili gençler. B grubu elektron dağılımı eğer D orbitali ile biterse B grubudur. Grup numarası değerlik orbitallerinden yararlanıp aşağıdaki tablodaki bulacağız. Arkadaşlar eğer elektron dağılımı D1 ile biterse nedir bu? S2D1. Topladık kaç etti? 3 etti. O zaman 3B grubu. 3B grubu YUPA'ya göre kaçıncı gruptur? 3. grup. D2 ile biterse 4B 4. grup. S2D3 ile biterse topladık 5B 5. grup. Şimdi şuraya dikkat ediniz. S1D5 demişim. Arkadaşlar periyodik tabloda S2D4 diye bir dağılım yok. Bu yüzden S2D4'leri hep ne alacağız? S1D5 alacağız. Bu yüzden bunlar da ne yapar? Toplamları 6. 6B grubu 6. grup olur. S2D5 ile biterse 7B grubu. Ama S2D6 topladık 8. S2D7 topladık 9. S2D8 topladık 10. Bunların hepsi ne yaptı? 8B. 8B'lerden biri 8. grup, diğeri 9. ve 10. grup olur. Arkadaşlar periyodik tablomuzda yine S2D9 diye bir dağılım yok. Bunun yerine ne yapıyoruz? S1D10 alıyoruz. S1D10 olursa toplamları 11. 10 düştük, ne oldu? 1B. 1B'ye ne diyoruz? 11. grup. S2D10 olursa toplamları 12. 10 düştük. 2B 12. grup şeklinde olur. O zaman gelelim konuyla alakalı örneğimize. 29X elementi ile ilgili arkadaşlar hangileri doğrudur? Arkadaşlar 29X'in dağılımı özel bir durumdu değil mi? 2S2, 2P6'dan sonra 3S2, 3P6, 4S1, 3D10 şeklinde olurdu. Elektron dağılımı D9'da değil 3D10 ile biterdi. <coughs> Son katmandaki S'nin önündeki sayı periyodu verir. Dördüncü periyot. S ile D'nin toplamı 10'dan büyükse 10'u düşeriz. Düştüğümüzde kaç eder? 1B değil mi? İkisinin toplamı 11, 10 düştük. 1B grubu. O zaman bu da doğru arkadaşlarım. Bir yanlış oldu. İkinci yargımız doğru. Mellesi 0 olan arkadaşlar, mellesi 0 olan her orbital türünün bir orbitalidir. Şimdi bakalım. S'nin bir orbital S'den, bir orbital 2S'den, 2P6'dan, 3S'den, 3P6'dan, 4S'den, burada özel bir durum var. 3D'den de bir orbital. Şimdi arkadaşlar bir orbital 2, 3, 4, 5, şunu daha sonra değerlendireceğim 6. Şu altısında ikişer elektron olur 12. Ama 4S'de bir elektron olduğu için toplamda değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 çarpı 2, 12. Bir de buradan geldi. Kaç etti arkadaşlarım?
13 elektron eder. Üçüncü yargımız yanlış olur. O zaman doğru cevabımız ne oldu arkadaşlarım? Yalnız 2 oldu. Gelelim arkadaşlarım periyodik özelliklerdeki değişim eğilimleri. Birincisi atom yarıçapı. Atom yarıçapı neymiş? Yan yana iki metal atomunun çekirdekleri arasındaki mesafenin yarısına denir. Şimdi arkadaşlar iki magnezyum atomu aldık. Magnezyum atomlarının çekirdekleri arasındaki uzaklık 300, şuradaki toplam uzaklığımız 320 ppm. Bunun yarısı 160 ppm ne yapar? Bizim yarıçapımız yapar ppm. Arkadaşlar aynı periyotta sağdan sola doğru giderken atom yarıçapı sağdan sola doğru giderken atom yarıçapı ne oldu? Arttı. Şimdi bu önemli. Burası arttı. Aynı grupta yukarıdan aşağıya inerken de atom yarıçapı arttı. O zaman atom yarıçapı sağdan sola ve yukarıdan aşağıya ne olacaktır? Artacaktır. Gelelim kovalent yarıçapa. Arkadaşlar kovalent yarıçapı unutmamak için ne yapacağız? Kovalent bağdan aklımızda kalsın. Kovalent bağlar kimler arasında oluyordu? Ametaller arasında. Ama burada hangi kovalent bağ olacak? Aynı tür ametal. Mesela klor klor gibi. Yani apolar kovalent bağ. Apolar kovalent bağda kovalent bağla bağlı olan iki atomun çekirdekleri arasındaki uzaklığın yarısına biz ne diyeceğiz? Kovalent yarıçap. Burada Cl2 molekülünü aldık. Cl atomu, Cl atomu. Dikkat ediniz arkadaşlar. Kovalent bağlı olduğu için tanecikler iç içe girmiş. Yani iki madeni parayı düşününüz. İki madeni para uç uca değmemiş. Bir miktar içeri girmiş. İşte biz buna ne diyoruz? Bu yüzden kovalent bağ diyoruz. Bu iki çekirdeğin uzaklığı 198 ppm. Yarısı bunun yarıçapını verir. Yarısı ne olur? 99 ppm olur. Van der Waals yarıçapı. Van der Waals nasıl bir bağdı arkadaşlar? Zayıf bağdı. Kimler arasında gözükürdü? İşte soy gazların katı ve sıvılarında, apolar moleküllerde gözükürdü. Biz burada ne yapacağız? Soy gazların katı hallerini alacağız. Mesela biz argon katısını almışız. İki tane argon atomunun katısı. Bu katılar uçuca değdiği zaman çekirdekleri arasındaki uzaklığın yarısı neyi verecektir?
Van der Waals yarıçapını verecektir. Van der Waals'ta şu temas olayına bakın. İki atom uç uca değmiş. Ama kovalentte ne olmuş? Atomlar iç içe girmiş. Atomlar iç içe girdiği için kovalent yarıçap, aynı tür atomun kovalent yarıçapı Van der Waals yarıçapından ne olmalı? Küçük olmalı. Gelelim sevgili canlar 5. sayfamıza iyonik yarıçapa. İyonik yarıçapta ne demişiz? Metal atomu ile ametal atomu arasında iyonik bileşik oluşur. Bu iyonik bileşik oluşunca katyon ya da anyonun yarıçapına iyonik yarıçap diyeceğiz. Atom elektron alınca anyona dönüşür ve çapı artar. Verince de katyona dönüşür ve çapı azalır. O zaman arkadaşlar dikkat ediyoruz. Eğer atomumuz elektron almışsa çapı büyümüştür. Verirse çapı küçülür. Örneğin sodyum. Sodyum atomunu aldık. Sodyum atomunun yarıçapı 196 ppm. Bu sodyum atomu. Sodyumun yarıçapı neymiş arkadaşlarım? 186 ppm. Ama sodyum elektron verince değil mi? Ne oldu? Artı yüklü sodyumun yarıçapı ise 95 ppm'e düştü. Yarıçap küçüldü. Normalde klor atomunun yarıçapı nedir arkadaşlarım? 99 ppm'dir. Ama elektron aldığında yarıçapı büyür. Elektron almış iyonunun yarıçapı nedir? Yani eksi yüklünün 181 ppm'dir. Biz diğerlerinde ne yapıyorduk? Çekirdekler arasındaki uzaklığın yarısını alıyorduk. Ama sodyum klorür bileşiğinde iki çekirdeğin arasındaki uzaklığın yarısını alamazsınız. Çünkü sodyum artı iyonunun yarıçapı 95, klor eksi iyonunun yarıçapı 181. Sodyum klorür bileşiğinde artı sodyum ve klor arasındaki bağın uzunluğu ise ikisinin toplamı eder ki uzunluklar ne oldu? Birbirine eşit olmadı. Gelelim örnek sorumuza. <coughs> Katı halde yan yana iki helyum atomu. Arkadaşlar helyumumuz nedir? Soy gazdır. Soy gazlar arasında ne olmazdı? Güçlü etkileşim yoktu. Burada ne olacak arkadaşlar? Burada zayıf Van der Waals etkileşimi olacak. Zayıf Van der Waals etkileşimi olduğu için ikisinin çekirdekleri arasındaki uzaklığın yarısı bize neyi verecektir arkadaşlarım? Van der Waals yarıçapını. O zaman iyon yarıçapıdır yargısı yanlış. Van der Waals yarıçapıdır doğru. Kovalent yarıçapıdır yargısı ne oldu? Yanlış oldu.
Gelelim başka bir sorumuza sevgili arkadaşlarım. Bu sorumuzda ne demişiz? Sodyum ve klor elementlerinden oluşan NaCl bileşiğinde sodyum iyonunun yarıçapı 95, sodyum artı iyonunun yarıçapı neymiş? 95 ppm. Klor eksi iyonunun yarıçapı ise arkadaşlarım 181 ppm'miş. Şimdi buna göre diyor ki hangileri doğrudur? Sodyum atomunun yarıçapı sodyum iyonunun yarıçapından küçüktür. Hayır, elektron verince küçülecek. Sodyumun atomunun yarıçapı ne olmalı? 95 ppm'den büyük olmalı. Bu yüzden sodyum atomunun yarıçapı iyonunun yarıçapından küçük değil, büyüktür. Sodyum atomunun yarıçapı klor atomunun yarıçapından büyük olabilir. Arkadaşlar şimdi sodyumun dağılımını yaptık. 3. periyot 1A. Kloru da yaptık. 3. periyot 7A. İkisi de aynı periyotta. Biri 1A'da sodyum var. 7A'da ise kimimiz var? Klorumuz. Aynı periyotta biz ne dedik? Sağdan sola atom yarıçapı artar. Bu yüzden sodyumun yarıçapı klorun yarıçapından daha büyüktür. Sodyum atomunun yarıçapı klor atomunun yarıçapından büyük olabilir ifadesi doğru. Sodyum atomunun yarıçapı klor atomunun yarıçapına eşit olamaz. Arkadaşlarım doğru cevabımız ne oldu? Yalnız 2 oldu. Arkadaşlar denememiz burada biter. Hepinize teşekkür eder. Abone olmayı, like atmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.